Merhaba kıymetli gençler. Bir önceki dersimizde kütlenin korunumu yasasını anlatmıştık. Şimdi 10. sınıf konularımızdan sabit oranlar yasasını hep beraber işleyeceğiz. 1799 yılında Joseph Proust tarafından bulunmuştur sabit oranlar yasası. Peki ne anlama gelmektedir? Bir bileşiği oluşturan elementler her oranda birbirleriyle birleşemezler kıymetli gençler. Mesela diyelim ki siz bu ortama hidrojen koydunuz, biraz da oksijen koydunuz. Onların tamamı birleşip de H2O'ya dönüşemezler. Çünkü neden biliyor musunuz? Belli oranlarda birleşebiliyorlar. Öyle her oranda birleşemiyorlar. Bir bileşiği oluşturan elementler öyle her oranda birleşemezler. Belli sabit oranlarda birleşebilirler. Yani bir bileşiği oluşturan elementlerin birleşme oranları sabittir ve değişmez. İşte buna, yani bir bileşiği oluşturan elementlerin oranlarının sabit olmasına biz ne diyoruz? Sabit oranlar yasası adını veriyoruz kıymetli gençler. Hemen şuradan örneğimizi inceleyelim ve ne olduğunu anlamaya çalışalım. Diyelim ki H2 gazı ile O2 gazı reaksiyona girdiler ve H2O sıvısını mesela oluşturdular. Eğer 2 gram H2 gazından girerse 16 gram da oksijen gazı girer ve toplamda 18 gram oluştururlar. Ve burada eğer biz giren hidrojenin kütlesini giren oksijenin kütlesine oranlarsak 2 gram hidrojen girmiş, 16 gram da oksijen girmiş ve sadeleştirirsek 2 ile 1 bölü 8 olur. Bu her zaman 1 bölü 8 olmak zorundadır kıymetli gençler. Demek ki H2O bileşiğinde her zaman mesela bu 2 ise bu 16, bu 1 ise bu 8. Eğer bu 3 katına çıkıp da 3 olursa ne olacak? Bu da 3 katına çıkacak ve 24 olacak. Yani bu oran her zaman 1 bölü 8'e eşit olacak. Çünkü 2 bölü 16 da 1 bölü 8'dir sadeleşince. 3 bölü 24 de aslında 1 bölü 8'dir. Eğer değiştirirsek mesela bu 4 kat artarsa 4 bölü bu da 4 kat artacak, 32 olacak. Yani demek oluyor ki 2 gram hidrojenle 16 gram oksijen birleşebilir. Ya da 1 gram hidrojenle 8 gram oksijen birleşebilir. Bu 3 katına çıkarsa 3 gram hidrojenle 24 gram oksijen birleşebilir. Ya da 4 gram hidrojenle 32 gram oksijen birleşebilir. Öyle her oranda birleşemezler. Ben mesela 4'e 32 yerine eğer 5'e 32 alacak olursam bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü 4'e 32 girer. 1 gramı ne yapar bunun? Artar kıymetli gençler. Öyle her oranda elementler birbirleriyle birleşerek bileşik oluşturamıyorlar. Elementler birbirleriyle sabit oranlarda birleşerek bileşik oluştururlar. Bakalım hemen. Diyelim ki H2 yine O2 ile birleşti ve H2O'yu oluşturdu. Eğer 4 gram girecek olursa, hani 1'e 8'di ya. 1'e 8 olduğu için mesela şöyle düşünün, 1'e 8 olduğu için bu 4 kat artınca bu da 4 kat artar. Dolayısıyla bu 1'den 4 kat artıp 4 olduğuna göre bu da 8'den 4 kat artıp 32 olacak. 4'e 32 girerler ve 36 gram oluştururlar. Bunu da nereden anlayacağız? Mesela hidrojenin kütlesi bölü oksijenin kütlesi eşittir 4 bölü 32 olur. O da eşittir 1'e 8'dir. Zaten oran neydi? 1'e 8'di H2O'nun oluşumunda. Yani H2O'yu oluşturan hidrojen ve oksijenin kütlece kullanım oranı hep 1 bölü 8 olmak zorundadır. Sabittir bu oran. Diyelim ki mesela 2'ye 16 kullanıldı ve 18 gram oluştu. Eğer bu yarıya indirilirse 1 olursa bu da yarıya indirilecek. 8 olacak. 1'e 8 toplamda da 9 gram H2O'yu oluşturacaklar. Eğer bu 5 kat artarsa ve 10 olursa bu da 5 kat artar ve 80 olur. O zaman 10'a 80 girerler ve 90 gram H2O oluşur. Yani bu 10 kat arttığında bu da 10 kat artıyor, bu da 10 kat artıyor kıymetli gençler. Girenler kaç kat artmışsa ürün de o kadar kat ne yapmak zorunda? Artmak zorunda, birbirleriyle bağlantılar. Mesela diyelim ki 1'e 8'di, bu yarıya düşürüldü. Bundan 0,5 gram girdi. O zaman oksijen de yarıya düşürülüp girmek zorundadır. O da 8'in yarısı 4 girer o zaman. O zaman da 4,5 gram ne olur? H2O oluşur. Yani kısacası bu oran sabit bir orandır ve hep 1'e 8 olmak zorundadır. Tekrar bakalım. Hidrojenin kütlesi 1 ise oksijenin kütlesi 8 olmak zorundadır. Eğer bu 2'ye katlanırsa 2 bölü 16 yine 1 bölü 8'e eşittir sadeleştirdiğimiz zaman. Eğer ki bu 10 kat artıp 10 olursa bu da 10 kat artıp 80 olmalıdır. Oran gene 1'e 8 eşit. Sadeleştirdiğimizde gene 1'e 8 eşit olmalıdır. Eğer bu yarıya düşüp 0,5 olursa bu da 4'ün yarısına düşüp pardon 8'in yarısına düşüp 4 olmalıdır. Oran yine 1'e 8 olmalıdır. Çünkü 1 bölü 8 oranı H2O'nun oluşumunda hidrojenin kütlesi ve oksijenin kütlesinin oranlamasında sabit bir orandır kıymetli gençler. Ayrıyeten bir şey daha sabit. Mesela hidrojenin oranının oluşan suyun oranına sabiti. 2 gram hidrojen girdiğinde, şuradan hemen kontrol edelim. 2 gram hidrojen girdiğinde 16 da bundan giriyordu. Toplam 18 gram H2O oluşuyordu. O zaman şuradan bakalım hemen. Hidrojenin oluşan H2O'ya oranı da 2 bölü 18'dir. O da 1 bölü 9 yapacaktır. Eğer biz değiştirip de oksijenin bu sefer H2O'ya oranını yapacak olursak 16 gram oksijen girdiğinde 18 gram H2O oluşmaktadır. Bu oranda sadeleştirildiğinde 2 ile 8 bölü 9 sabit değerinde bulunmak zorundadır. Yani buradan şunu anlıyoruz. Hem giren hidrojenin giren oksijene oranı sabit, hem de giren hidrojenin oluşan ürüne oranı yine sabit. Giren oksijenin oluşan ürüne oranı yine sabit bir sayı olmak zorundadır. İşte biz de ne yapıyoruz? Bu sabit sayıları kullanarak bileşiklerin formüllerini bulabiliyoruz ya da ne kadar madde girdiğini hesap edebiliyoruz. Hemen şuradan bakalım. Demiş ki mesela 3'e 16 girsinler demiş. Hayır, biz biliyoruz ki bu oran neydi kıymetli gençler? 1'e 8'di. Bundan 1 girdiğinde bundan 8 girebiliyordu. Eğer bundan 3 kat artıp 3 girerse bu da 3 kat artmalıdır. 24 olmalıdır. Bakalım burada ne vermiş? 3'e 16 vermiş. Oysa ki 3'e 24 girmeliydi. O zaman bu 3'ün hepsi harcanamaz. Çünkü bu 3'ün hepsinin harcanabilmesi için bundan 24 gerekmektedir. O zaman biz ne diyoruz? Bu reaksiyon 3'e göre ilerleyemez diyoruz. O zaman 16'ya göre ilerletelim. Bundan 16 gerektiğinde bundan kaç gerekiyordu? 1'e 8 oldukları için bu 16 olduğunda 8'in 2 katıdır. Bu da 1'in 2 katı olmalıdır. 2 gerekir. Dolayısıyla 16'ya 2 girerler ve 18 gram oluştururlar. Peki bu 3 gramın 1 gramı ne olacak? İkisi harcandığına göre 1 gramı artıp ortamda hala H2 olarak varlığını devam ettirecek. MH bölü MO eşittir 1 bölü 8'dir.
O da eşittir 3 bölü X. Bakalım hidrojen 3 olursa oksijenden ne kadar gerekiyor? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 1 kere X eşittir 3 kere 8 24 gram çıkar. Ama ortamda 24 gram O2 yok. Ortamda 24 gram O2 olmadığı için bunun üzerinden reaksiyon ne yapamaz? Yürüyemez. O yüzden de diğeri, yani sınırlayıcı bileşen diyoruz biz. Diğeri bittiği için, 24'e ulaşamadığı için bu sınırlayıcı bileşendir. O sebepten bunun durumuna göre devam edecek reaksiyon. O zaman hemen tekrar yazıyorum. M hidrojen bölü M oksijen eşittir 1 bölü 8. Hidrojenin miktarına bu sefer X koyuyorum. Oksijeni de 16 koyuyorum sınırlayıcı bileşen olduğu için. Hemen içler dışlar çarpımını yapıyorum. 1 kere 16 16, 8x eşittir 16 yapar. O zaman da x eşittir 2 çıkar. Demek ki 16 gram oksijenle 2 gram hidrojen reaksiyona girebiliyor. Burada 3 gram vardı. 3 gramın 1 gramı da ne yapacak kıymetli gençler? Reaksiyona girmeden ortamda kalacak ve artacak. H2O'nun oluşumunda hidrojenin oksijene oranı 1 bölü 8'dir. 6 gram hidrojen ile kaç gram oksijen reaksiyona girebilir? Şimdi bakalım hidrojen 1 ise oksijen 8 olacak. Şimdi hidrojeni ne yapmış? 6 vermiş. Yani 6 kat artırmış. Bu 6 kat artarsa bu da 6 kat artacak ki oran gene 1 bölü 8 oranına eşit olsun. Birinci yöntemimiz şudur kıymetli gençler. Hidrojen 6 kat arttığına göre oksijen de 6 kat artmalıdır. O zaman 8'di, 1'e 8'di, 6 kere 8 48 gram oksijen gerekir. Ya böyle çözeceğiz. Diyeceğiz ki hidrojen 6 kat artmış. Mesela hidrojen neydi? Oran 1'e 8'di. Şimdi diyor 6 ile ne kadar kullanılmalı? Bu 6 kat artmış. O zaman bu da 6 kat artmalı. 6 kere 8 48. Yani giren oksijen 48 gram olmalı. Ya da kıymetli gençler şu yolu kullanacağız. Diyeceğiz ki hidrojenin oksijene oranı eşittir 1 bölü 8. O da eşittir 6 bölü soru işareti. Buradan neyi buluyoruz? Oksijeni buluyoruz. Soru işaretinden kasıt oksijen. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buraya x koyacak olursam ne olur? Bir tane x eşittir 6 kere 8 48. Yani x eşittir 48 eder. O da M oksijen anlamına gelmektedir. İki yolda kullanabilirim. Yani kaç kat arttıklarına bakarak da bulabilirim sonucu. İçler dışlar çarpımı yaparak da yine bulabilirim sonucu. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuzda diyor ki bakırın atom numarası 64, oksijenin de atom numarası 16'dır. Bakır katısı ile oksijen gazı reaksiyona girmişler ve bakır oksiti oluşturmuşlar. Bakır oksitte ne var? Gördüğünüz gibi bir tane bakır var, bir tane de oksijen var. O zaman ne demek oluyor? Bundan 64 girdiğinde bundan da 16 girmesi gerekiyor. Bize ne soruyor? Diyor ki bakırın oksijene oranı nedir? Bakır 64, oksijen de 16 olduğuna göre 64 bölü 16'dır. O da 16'ya bölersek burası 4, burası 1 olur. O zaman cevap 4'tür. Başka ne sormuş? Bakırın bakır oksiti oranı nedir? Bakalım bakırımız ne kadar? 64 yazıyorum, 64. Oluşan bakır oksit ne kadar? İkisinin toplamı kadar olur. O zaman 64'e 16 eklerim, 80 eder. Oluşan bakır oksitim 80 olduğu için buraya ne yazarım? 80 yazarım. 64 bölü 80'de eğer sadeleştirirsem 16 ile 4 bölü 5 çıkacaktır.
Bir de bize ne sormuş? Oksijenin kütlesinin bakır oksitin kütlesine oranını sormuş. Oksijenin kütlesi burada kaç? 16 gram oksijen kullanılmıştı. 16. Bakır oksit ne kadar oluşmuştu? İkisini beraber toplayarak bulmuştum. 80. O zaman 16 bölü 80'den o da 16 ile sadeleştirirsek 1 bölü 5 rakamına ulaşırız ve bu rakamların tamamı sabittir. Yani ben değiştirecek olsam sayıları, diyelim ki bakır oksitteki bakırın oranını iki katı artırsam ya da yarıya düşürsem 32 yapsam, 64'ün yarısı 32, 16'nın yarısı 8. 32'ye 8, yani o yarıya düştüğünde bu da yarıya düşecek. Mesela 64'e 16 idi ya, bu iki katına çıkıp da eğer ki ne yapıyor 60, 60, 120, 128 olursa bu da iki katına çıkacak ve 32 olacak. O zaman oluşan ürün oranı da iki katına çıkıyor kıymetli gençler ve şu oranlar hep sabit kalıyor. Yani bakırın oksijene kütlesel oranı da sabit kalıyor. Bakırın bileşiğe kütlesel oranı da gene ne kalıyor? Sabit kalıyor. Bir sonraki sorumuza geçelim. Kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyumun kütlesinin oksijenin kütlesine oranını bulunuz demiş. Kalsiyum 40'tır, oksijen de 16'dır demiş. Yine ne yapıyoruz? Kalsiyum oksiti iki parçaya ayırıyoruz. Bir tane kalsiyum var, bir tane de oksijen var kalsiyum oksitte. Bir tane kalsiyumun ağırlığı nedir? Burada vermiş 40'tır. Bir tane oksijenin ağırlığı nedir? Bir tane oksijenin ağırlığı da 16'dır. O zaman 40 ile 16 birleşecek anlamına gelir bu. 40 ile 16 birleşirse kalsiyum oksit ne kadar oluşur? 56 gram kalsiyum oksit ne yapar? Oluşur. Bakalım burada ne sormuş bize? Kalsiyum oranının oksijene oranını sormuş. 40 gram kalsiyumla şuradan görüyoruz 40 gram kalsiyumla 16 gram oksijen reaksiyona giriyormuş. O zaman da 40 bölü 16 olur. 8'e bölersek 5 bölü 2 sabit sayısını bulmuş oluruz. H2S bileşiğinde hidrojenin M H2S yani oluşan ürüne oranı aşağıdakilerden hangisidir ya da oranını bulunuz diyor. Hidrojenin gramını 1 vermiş, kükürtün gramını da 32 vermiş. Hemen H2S'i şuraya yazıyorum. Ne var H2S'in içerisinde? 2 tane hidrojen var. Bakın H2 diyor. 2 tane hidrojen var, bir tane de kükürt var. Bir tane kükürt ne yapar? Şurada 32 vermiş, 32. 2 hidrojen ne yapar? Çünkü hidrojen 2 tane olmalıymış. 2 tanesi kükürtle birleşiyormuş hidrojenin. Burada hidrojeni 1 vermiş, 2 tane olursa 2 olur. O zaman demek oluyor ki 32 gram kükürtle 2 gram hidrojen birleşerek H2S'i ne yapıyorlar? Oluşturuyorlar anlamına gelmektedir. Toplamda ne olur? 32 bu, 2 de bu, 34 gram olur. Bize ne sormuş? Hidrojenin H2S oranını sormuş. Kullandığımız hidrojen 2 gram. Oluşan H2S de 34 gram. 2 bölü 34, o da 1 bölü 17 sabit oranını bulmuş oluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Magnezyum oksit bileşiğinin %60'ı magnezyumdur. Magnezyumun kütlesinin oksijenin kütlesine oranını bulunuz demiş bize. Hemen gelelim magnezyum oksit bileşiğimizin oluşumunu şuradan incelemeye çalışalım. Ya da şöyle de yapabiliriz. Mesela magnezyum oksit %60'ı magnezyummuş. Bu 60 ise bu 40 olur o zaman. İkisinin toplamı 100 eder değil mi? %60'ı buysa %40'ı da budur. Dolayısıyla 60 bu olacak, 40 bu olacak anlamına gelir ve toplamda 100 olacak anlamına gelir. Bize neyi soruyor peki? Magnezyumun oksijene oranını soruyor. Magnezyum 60 iken oksijen de 40 olduğu için 60 bölü 40'tır.
Eğer 20'ye bölüp sadeleştirirsem her ikisini 3 bölü 2 sabit sayısını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum kıymetli.
Evet, hemen geçelim gençler.
Bir sonraki soruya diyor ki kükürt trioksit bileşiğinde kükürt ve oksijenin birleşme oranı 2 bölü 3'tür. Yani kükürdün oksijene oranı 2 bölü 3'müş. Her iki maddeden de 80 gram konularak başlatılan tepkimede hangi maddeden ne kadar artar diye soruyor bize. Şimdi oran belli. Kükürt eğer 2 ise oksijen neymiş? 3'müş kıymetli gençler. Şimdi biz burada düşünelim. Hani ikisini de 80 alın diyor ya. İkisini de 80 almadan önce ikisini de 3 alalım. Diyelim ki ben bundan da 3 aldım. Bundan da 3 aldım. Ama 3'e 3 girmiyorlar. Bundan 3 girdiğinde gördüğünüz gibi bundan 2 giriyor. Bunun 1 gramı artıyor. O zaman 80'e 80 girdiklerinde de yine artacak olan kimdir? Kükürttür. Artacak olan kükürt olduğuna göre oksijenimiz bittiği için artık reaksiyon devam etmeyecektir. O yüzden de oksijenimiz burada nedir? Sınırlayıcı bileşendir kıymetli gençler. Şimdi bakalım hemen çözmeye çalışalım. Şuradan devam edelim sorumuza. Kükürdün oksijene oranı eşittir 2 bölü 3'müş. O da eşittir M kükürt, bakalım ne kadar kükürt harcanacak, bölü 80. Niye böyle aldım? Çünkü biliyorum ki oksijenin hepsi kullanılacak, 80'i de kullanacak ama kükürtten artacak. Kükürtten ne kadar artacağını bulmak için kükürtün kullanılan miktarını bulmak istiyorum ben. Bakalım 2 bölü 3 oranına göre 80 oksijen kullanıldığında kükürtten ne kadar kullanılması gerekiyor? Hemen içler dışlar çarpımını yapıyorum. 2 kere 80 160 eder. O da 3 tane kükürte eşit olur. O zaman da kükürtün kütlesi 160 bölü 3'ten 53,3 gram olur. Yani 80'e 80 koyulmuşlardı. 53,3 gramı harcanacak. O zaman ne yapacağız? 80'den 53,3'ü çıkarırız. Geriye 26,7 gramı ne yapacaktır? Artacaktır kükürtün. Çünkü 3'e 3 girdiklerinde kükürt 2 kullanıldığı için artan 80'e 80 girdiklerinde de artan gene kim olacaktır? Kükürt olacaktır. Oksijen sınırlayıcı bileşen olacaktır. Ve 53,3 gram kükürt kullanılacak. 26,7 gram kükürt ise 80 gramdan ne yapacaktır? Artacaktır kıymetli gençler. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bu sorumuzda da görmüş olduğunuz gibi bir grafik verilmiş. Bir X maddesi 15 ile başlamış ve 5'e kadar düşmüş. Demek oluyor ki 15'ten 5'i çıkarırsak 10 gram kullanılmış X maddesinden. Hemen bunu yazalım. 10 gram kullanılmış. Niye 10 gram kullanılmış kıymetli gençler? Çünkü 15 ile başlamış, 5'e kadar düşmüş. 5'i hala ortamda var. 5 gram X hala daha ortamda var. O yüzden de 15'ten 5 çıkarım 10 gramı kullanılmış anlamına, başka maddeye dönüşmüş anlamına gelir. Bu Y maddesi de 10 ile başlamış ve 0'a kadar inmiş. O zaman Y'den de yine ne yapılmış? 0'a kadar indiği için bu 10 gramın tamamı ne yapılmış? Kullanılmış anlamına gelir. Her ikisinden de 10 gram kullanılmış bu grafikten anladığımız kadarıyla. X ve Y elementleri tepkimeye girerek XY bileşiğini oluşturuyor. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. X'in Y'ye oranı 3 bölü 2'dir. Hop yanlış. Niye? Biz buradan gördük ki 10'a 10 kullanılmışlar. 10'a 10 kullanıldıklarına göre 1'dir böldüğümüz zaman. O zaman A şıkkı ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. 10 gram X kullanılmıştır. Doğru. Oluşan bileşik 20 gramdır. 10 bundan 10 bundan kullanıldığına göre oluşan bileşik 20 gramdır. Bu da doğru. MX bölü MXY, yani X'in oranının oluşan bileşiğe oranı 1 bölü 2'dir. X ne? 10 kullanılmış. Oluşan bileşik ne? 10, 10, 20.
Görüldüğü gibi 1 bölü 2. Bu da doğru. 80 gram X Y 40 gram X içerir. Bu da doğru çünkü 10 10 girip 20 bileşik oluşturduklarına göre 80'in de yarısı budur, yarısı budur. Dolayısıyla 80'in yarısı da 40 olduğu için 40 X içerir, 40 da Y içerir. Bu da doğru. A şıkkı yanlış çünkü 10'a 10 girmişler. Yani burada 15'te başlıyor diye bundan 15 girmiş zannetmeyin kıymetli gençler. 15'ten başlamış ama kaça inmiş? 15'ten başlayıp 5'e kadar inmiş. O zaman 10 gram kullanılmış, 5 gramı artmış anlamına gelmektedir kıymetli gençler. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda diyor ki magnezyum oksit bileşiğinde magnezyumun oksijene oranı 3 bölü 2'dir. 18 gram magnezyum ile kaç gram oksijen tepkimeye girmektedir? Hemencecik ne yaptık? Yazdık. Magnezyum ile oksijen tepkimeye giriyorlar. Magnezyum oksiti oluşturuyorlar. Magnezyum eğer 3 girmişse oksijen 2 girecek ve toplamda 5 gram, yani şuna göre yazıyorum. Magnezyumun oranı oksijene 3 bölü 2 demiş ya. Magnezyum 3 ise oksijen 2'dir ve toplamda 3 2 daha 5 gram da bundan oluşmaktadır. Soruyu iki yolla çözebiliriz. Bir oran orantı yoluyla çözebiliriz. Mesela magnezyuma bakalım. Diyor ki magnezyumdan 18 girerse. 18 3'ün kaç katıdır? 6 katıdır. Yani bu 6 kat artmış. O zaman bu da 6 kat artacak. O zaman ne olur burası? 6 kat artarsa 12 olur. İkisinin toplamı ne yapar? Çünkü kütlenin korunum kanununa göre buranın toplamı buraya eşit olmalıydı. 18, 12 daha 30 yapar. 30 gram bundan ne yapar? Oluşur kıymetli gençler. Hemen gelin bakalım başka bir yol daha kullanılalım. Fakat burada oluşan ürünü sormamış. Kaç gram oksijen tepkimeye girer? 12 gram oksijen tepkimeye girer. İkinci yol nasıl? İkinci yolda şöyle magnezyumun oksijene oranı eşittir 3 bölü 2. O da eşittir 18 bölü x diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan 3x eşittir 36, x eşittir 12 gram ortaya çıkar. Şimdi bu soruyu çözelim. Demir oksit bileşiğinin %70'i demirdir. 50 gram bileşik oluşması için kaç gram oksijen kullanılmalıdır diye soruyor. Hemen gene yazıyorum. Demirle oksijen birleştiler. Fe2O3'ü demir 3 oksiti oluşturdular. Burada 70 gram demir girmiş reaksiyona. 100 gram oluşacakmış. %70'i bu olduğuna göre 30 da buraya kaldı. %30 da bu anlamına gelir. Yani 70 grama 30 gram birleşirler ve 100 gram da bundan oluştururlar. O zaman hemencecik ne yaparım? Bundan demiş 50 gram oluşmasını istiyorum. Bileşiğin 50 gram oluşmasını istiyorum. Bundan 50 gram oluşması için bu yarıya indiğine göre bunlar da yarıya inmelidir. Bu 15 olur. Bu da 35 olur kıymetli gençler. Ne kadar oksijen kullanılmalıdır? 15 gram oksijen kullanılmalıdır. Birinci yol olarak bunu deneyebilirim. Yani bu yarıya indiği için diğerleri de yarıya inecek yöntemini deneyebilirim. O yüzden 15'i hemen ne yaparım?
Evet, şimdi birinci
Birinci yolumuz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 15 buluyoruz. Bu 50'ye indiği için bunlar da ne yapmalıdır? Yarıya düşmelidir diyoruz. 15'e 35 olur. O zaman oksijen 15 olur yazdık buraya. İkinci yolumuz peki ne? İkinci yolumuzda da kıymetli gençler ne verilmiş bize? M oksijen bölü MF2O3 oranı sabit bir orandır. Bildiğiniz gibi giren maddenin ürüne oranı da sabit olmalıydı. Şimdi burada oksijen oranı neydi? 30 gramdı. %30'u çünkü o. Bu da 100 gramdı. 100 gramsa bu 30 gramdı. Eşittir ne yapıyorum hemen? <clears throat> Bunun yeni oranı belli 50. 50 yazıyorum fakat oksijenin yeni girecek oranı belli değil. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. O zaman da 100 tane Oksijen kütlesi eşittir. 50 ile 30'u çarparsam 50 çarpı 30 şöyle. O zaman oksijenin kütlesi eşittir 50 çarpı 30 bölü 100 olacaktır. Şunlar da götürürse 3 kere 5 15'ten oksijen kütlesi eşittir 15 gram bulunmuş olur kıymetli gençler. Tekrar söyleyelim. Burada sabit oranlar var. MO bölü M demir sabit olduğu gibi MO bölü MF2O3 de yani ürünü oranı da gene nedir? Sabittir. Buna dayalı olarak sorularımızı çözüyoruz kıymetli gençler. Evet, X2Y bileşiğinde MX bölü MY oranı 3 bölü 4'tür. 112 gram bileşik oluşması için eşit kütlede X ve Y alındığına göre hangi elementten ne kadar artar? Şimdi gelelim, X ile Y birleşmişler. X2Y bileşiğini ne yapmışlar? Oluşturmuşlar. Burada birleşme oranları 3'e 4'müş. X'ten 3 girdiğinde Y'den 4 giriyormuş. Ve diyor ki 112 gram bileşik oluşması için, yani oluşacak bileşiğin miktarı belli. Bunu da yine iki yolla ne yapabiliriz kıymetli gençler? Çözebiliriz. Öncelikle birinci yolumuz diyelim. Hemen bakalım 112 7'nin acaba kaç katı? Hemen 112'yi şurada kıymetli gençler 7'ye bölüyorum. Bakıyorum kaç kat artmış. 1 kere 7'nin 7 çıktım 4, 42'de 6 kere 16 kat. Şurası 16 kat arttığına göre kıymetli gençler buralarda 16 kat artar. Birinci yolum bu. 4'ün 16 katı ne yapacaktır? 64 olacaktır. 3'ün 16 katı da 48 olacaktır. Fakat eşit girmelerini istemiş. Yani 112 gram bileşik oluşması için bundan mutlaka 64, bundan da mutlaka 48 gram ne yapması lazım? Girmesi lazım. Eşit kütlede girsinler demiş. O zaman bundan da 64 girecek, bundan da 64 girecek, bundan da 64 girecek, bundan da 64. Bundan hiç artan olmayacak. Bu sınırlayıcı bileşen artan olmadığı için. Bundan da 64'ten 48'e, eğer ki 64'ten 48'i çıkarırsak 16 gram ne yapacak? Artacak. O zaman ne diyoruz? Hemencecik X'ten 16 gram artar sonucunu veriyoruz. İkinci bir yol daha deneyebiliriz. İkinci yolumuz da şöyledir kıymetli gençler. MX mesela bölü MX2Y oranı eşittir diyelim. MX ne? 3. MX2Y ne? Bakalım şuradan. Burada MX'in MY'ye oranı vermiş. X2Y'ye oranını biz eğer bulacak olursak ikisinin toplamı 3, 4 daha 7 eder. Ya da şuradan bakacak olursak X'ten 3 girdiğinde X2Y'den 7 oluşuyor. 3 bölü 7 o zaman. 3 bölü 7 eşittir ne olacaktır kıymetli gençler? X'in yeni oranı belli değil. Bileşin yeni oranı belli 112. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 112 çarpı 3 bölü 7. Bunu da sadeleştirdiğimde zaten 16 çıkıyordu. 16 ile 3'ü çarptığımda 48. Demek ki 48 gram bulduk. X'ten 48 gram girmesi ne yapıyor? Gerekiyor. Şimdi aynı şeyi bir de Y için yapacağım. MY bölü MX2Y oranı eşittir. Bundan neydi? 4 giriyordu. Bundan 4 girdiğinde bundan 7 oluşuyordu. Yukarıdaki reaksiyonumuzda bak 4 girdiğinde bundan 7 oluşuyordu. Yazmıştık en üstte. O da eşittir. Bundan 112 oluşacak. Acaba MY ne olmalıdır? Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. MY eşittir. 112'yi 4 ile çarpıp 7'ye böleceğim. 112 çarpı 4 bölü 7. 7'ye böldüğümde 16 bulmuştum. 16 ile 4 çarpınca 64 buldum gene biraz önceki gibi.
Bundan da 64 gram mutlaka gerekiyor 112 gram bileşik oluşabilmesi için. O zaman diyorum ki bundan mutlaka 48 gerekiyor. Bundan da mutlaka 64 gerekiyor. Ve ürün olarak da 112 gram bileşik oluşuyor. Eşit girsinler demiş. Eşit girerlerse 48'e 48 olmaz. 48'e 48 olursa 112 oluşmaz. Çünkü 48 48 daha 96 eder, 112 etmez. O zaman ne yapacak? 64'e 64 girecekler eşit kütlede girmeleri gerekiyorsa reaksiyona. 112 gram bileşik oluşacak. Şunun 64'ünün çıkarırsak 16 gramı ne yapacak? Artacak kıymetli gençler. O zaman ne diyeceğiz? X'ten 16 gram artar. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.